Soygun sırasında rehin alınan adam en ufak bir panik belirtisi göstermedi. Bunun yerine bir iskambil destesi çıkarıp soyguncuya oynamayı teklif etti. Bu küçük oyundan etkilenen soygunculardan biri ortağına ne hazırladığına bakması için işaret etti. İlk soyguncu rastgele bir kart çekti, bir maça papazı, sonra onu desteye geri koydu. Adam kartları ustaca karıştırdı, etkileyici bir hassasiyetle desteyi böldü ve sonra rastgele bir kart çekti, bir kupa üçlüsü. Soyguncular sadece zaman kazanmaya çalıştığını sandılar. İçlerinden biri silahını kaldırdı, onu hemen etkisiz hale getirmeye hazırdı. Ama tam o anda adam elini nazikçe salladı ve sihirli bir şekilde maça papazını ortaya çıkardı. Soyguncular donup kaldılar, şaşkına dönmüşlerdi. Sonra her şey alt üst oldu. Adamın çok kan akıtmak gibi bir niyeti yoktu ama başka seçeneği kalmamıştı. Bir anda soyguncularından birini etkisiz hale getirdi. Aynı anda salonun kapısı yavaşça açıldı. İri yapılı ve gizemli, siyahi bir adam içeri girdi. Atmosfer anında değişti. Normalde kibirli olan haydutlar birdenbire gerginleşti. Adam sakince bara doğru ilerledi, bir içki sipariş etti ve patrona bir firariden bahsedilip bahsedilmediğini sordu. Tarifine göre patron aranan firarinin kendisi olduğunu hemen anladı. Adamları silahlarını çekmeye hazırlanırken patron sinsi bir saldırı denedi ama ateş etmeye bile vakti olmadı. Siyahi adam ona göğsünden tek kurşunla vurdu.